Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Gerçekten son zamanlarda videolarımız çok izlenmeye başladı. Bunun sebebi ise insanları bilgilendirdiğimiz için. Çünkü para kazanmak çok zor. O yüzden araç sahipleri bizi dikkatle dinliyorlar ve takip ediyorlar. Videoya başlamadan önce Instagram'da da aktif durumdayız. Tamir alt tire atölyesi yazarsanız beni görürsünüz zaten. Orada da çok değişik içerikler paylaşıyoruz. Bugünkü e, konumuz ne olsun? Videonun, videomuzun konusu ne olsun? Kışın e, karda veyahut da kışın soğuk havalarda araç kullanırken neye dikkat edilir? E, ondan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar kışlık bakım dediğimiz zaman önce kış aracımızın kışlık bakımını yapacağız. Nedir bu kışlık bakımlar? Aracımızın bir önceki videoda da zaten belirtmiştim. Aracımızın antifrizini kesinlikle yenileyeceğiz. Yani antifrizin en azından değerini ölçtüreceğiz. Ee, işte eksi, eksi yirmi, yirmi, yirmi beş derecenin altına düşmemesi lazım. Ya ustam İstanbul'da eksi yirmi beş mi olur? Arkadaşlar siz tedbirinizi alın, takdiri Allah'a bırakın diyor ya. Yani antifrizini muhakkak e, olsun aracım, aracınızda. Bir diğer ise bazıları diyor ki ya ustam benim aracımda diyor çok diyor pas var diyor suda diyor. Şimdi ben antifriz koyduğum zaman oraları patlatacak su tapalarını falan ama arkadaşlar şimdi su tapalarını patlatırsa en fazla su tapasını değiştirirsiniz ama motor suyu donduğu zaman blok patlatırsa ne olacak? O zaman iş sıkıntı. Hani öbürü üç dört litre koyarsa siz iki litre koyun ama kesinlikle antifriz olsun. Kışın arabanız su, antifrizsiz kalmasın. Ama tekrar e, belirtelim, antifriz dört mevsimliktir. O yüzden dört mevsim aracınızda antifriz olması lazım diyoruz. Bir diğer konu ise aracınızın kışlık bakımını yaptırın derken şöyle yağ bakımını değiştirin ve mazot filtresini muhakkak değiştirin arkadaşlar. Çünkü mazot filtrelerinin içinde genelde depodaki suyu da süzdüğü için ve mazot filtrelerinin içinde su birikintisi oluyor. Bazı araçlarda bu lamba yanıyor ama bazılarında yanmıyor. O yüzden kışa girmeden önce muhakkak mazot filtrenizi değiştirin. Yağ bakımları, mazot filtresini muhakkak değiştirin. Bir diğer konu ise arkadaşlar frenler çok önemli. Fren balatalarınız iyi olsun. Yani bazıları var işte kırk bin elli bin yaptım e, diyor ama e, fren balatası öyle bir dandik balata ki sertleşmiş taş gibi olmuş. Diksleri de bozuk. Artık fren tutmuyor. Yani takip mesafesi, frenin e, tutma mesafesi uzuyor. O yüzden frenlerinizi de baktırın arkadaşlar. Bir diğer konu ise ön takım. Aracınızın ön takımına da baktırın. Çünkü kışın e, çok bozuk yollar olacağı için aniden sert bir çukura girersiniz. Parçada bozuk ise aniden çıkabilir ve direksiyon hani tabiri caizse elinizde kalabilir. Direksiyon bir anda boşa çıkabilir.
Düşünsene bir rot başının bir anda çukura sert düştüğünü, çıktığını veyahut da rotelin çıktığını. O yüzden ön takımınıza da, aracın ön takımına da muhakkak baktırın arkadaşlar. Yani ustam tabii ki bunların hepsi bir masraf ama sen söylüyorsun, güzel söylüyorsun da ama yapacak da bir şey yok. Hani diyor arabam var derdin var. Arabasız da olmuyor, arabayla da olmuyor misali. Arabasız da olmuyor gerçekten bu devirde. Eskiden araba lükstü. Gerçekten lükstü ama şu an ihtiyaç oldu yani. Bir de herhalde toplum olarak alıştık araca. O yüzden araçsız olmuyor. Bir diğer ise arkadaşlar lastikler. Lastikler gerçekten çok önemli. Bazen trafikte görüyoruz. Hani e, bir tabir vardır. Kabak lastikte kabak tabiri var ya. Lastikler kabak olmuş. O şekilde devam ediyor. Tamam, lastik ucuz değil ama yapacak da bir şey yok. Muhakkak lastikler çok önemli. Allah vermesin bir kaza yaptığınız zaman e, bunun e, herhalde bir üç dört lastik parası ödersiniz diye düşünüyorum. Çünkü kaporta malzemesi olsun, boya malzemesi olsun, herhalde bir parçayı dört beş bin liradan aşağı boyamıyorlar. O yüzden lastikleriniz de çok önemli. Bir diğerisi de arkadaşlar şöyle söyleyeyim, e, debriyaj. Ustam debriyajla ne alakası var? Debriyajınız bitik ise bazen yollarda sabahleyin kalkıyoruz, buzlanma oluyor ve zaten bitik debriyajda da çok zorlanırsınız. O yüzden aniden bir rampada kalırsınız diye düşünüyorum. Aracınızın debriyajı da muhakkak iyi olsun. Bir diğer konu ise arkadaşlar, şimdi sabahleyin ilk çalıştırdığınız zaman ilk çalıştırdığınız zaman ya da çalıştırmadan aşağı indiğiniz camlar komple hep buzlanmış, böyle buharlanmış, buzlanmış. Kesinlikle ve kesinlikle sıcak su dökmeyin arkadaşlar. Aniden bir anda camlar patlar. O yüzden hani bazen internette izliyorum, hiç denemedim ama e, bir tane poşetin içine sıcak su koyuyor, onu dışına sürüyor. E, öyle de yapabilirsiniz, bilmiyorum. Ben hiç denemediğim için o konuda yönlendirmek de istemiyorum. Ama benim için benim yaptığım yöntem ise aracı çalıştırıyorum bir beş dakika on dakika artık neyse, rolantide çalışıyor ve o camlardaki buharı kaloriferin sıcaklığıyla onu çözdürmeye çalışıyorum. O yüzden kesinlikle sıcak su asla ve asla dökmeyin arkadaşlar. Bir diğer konu ise arkadaşlar, şimdi araç kullanırken ya da çalıştırdığınız zaman aracı bekleyin arkadaşlar. Yani on saniye on beş saniye ya bekleyebilirsiniz. Bir dakikada bekleyin. Hani camlarınızda e, buz falan yoksa. Çünkü motorun e, yağ en uzak gittiği yer turbodur. Turboya yağ iyice yağlaması lazım. Yağ pompası e, soğuk havalarda yağ don yani biraz katılaştığı için o yüzden e, turboya geç gider. O yüzden biraz beklemenizde fayda var. Yani ne kadar aceleniz olursa olsun bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ne olacak yani? Öbür türlü geçen sene aynı bu kışın bu olaydan dolayı bir tane motor sökmüştüm. Onu da paylaşmıştım. Baya baya bir izlenmişti. O yüzden öyle bir sorun başınıza gelmemesi için. Çünkü gerçekten şu an motor masrafları çok aşırı derece pahalı. O yüzden sabahleyin çalıştırdığınız zaman yani bir dakika bekleyebiliyorsanız bekleyin. O yüzden büyük masraflardan da kurtulursunuz diye düşünüyorum.
Ve bir diğer konu ve bence en önemli konulardan bir tanesi de takip mesafesi. Şimdi sabahleyin kalkıyorsunuz, kar olmayabilir ama geceleyin çiğ düşüyor yollara ve o soğukla beraber bildiğiniz yollar hani sabun gibi oluyor derler ya, yollar sabun gibi oluyor. Bugün sabahleyin gördüm bir tanesi e, tam önümde ya da yan, yan şeritteydi çaprazımda. Geç, sarı, sarı ışık yanmak üzereyken öndeki durdu ve arkadaki duramadı yani. Çünkü aslında takip mesafesi de vardı. Bir anda araba arabaya, diğer arabaya arkadan vurdu. Şimdi tabii ki de her zaman için arkadan vuran suçlu ama öndeki de geçebilirdi aslında. Yeşilde sarı daha yanmamıştı tam. Geçebilirdi ama bir anda durdu. Sonra ne yaptılar bilmiyorum. O yüzden takip mesafesi çok önemli arkadaşlar. Şimdi bazıları diyor ki aslında bir de yanlış bilinen bir konudan size bahsedeceğim. A B S fren sistemi. Yeni arabaların hepsinde var A B S fren sistemi. Ya benim arabamda A B S var. Benim arabam durur. Öyle bir şey yok arkadaşlar. A B S dediğiniz zaman takip mesafesi kısalmaz A B S'li arabalarda. Tamamen takip mesafesi daha da uzar. Ya ustam uzar da bu A B S'yi niye koymuşlar onu da size söyleyeyim. Şimdi örnek veriyorum. yüz yüz elli ile gidiyorsunuz. Aniden frene bastınız ve iki teker tuttu, iki teker tutmadı. Ne yapar o an? Arabanız hani derler ya yan döner ve takla atabilirsiniz. A B S fren sistemi tam burada devreye giriyor. Frene bastığınız anda bütün tekerlere eşit bir şekilde fren yağını pompalıyor, bırakıyor. Yani frene bastığınız zaman ani farkındaysanız pedal ayağınızın altına gider gelir. Yani A B S fren sistemi fren mesafesi kısalmaz, uzar ama güvenli durmanızı sağlar. Yani aracınızın bütün tekerlerine eşit bir şekilde fren yağını pompalar. O yüzden yanlış bilinen bir doğru da bu. A B S fren sistemi olan arabaların fren mesafesi kısa olmaz, tamamen uzar ama güvenli bir duruş yaparsınız. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle takip mesafesi çok önemli arkadaşlar. Takip mesafesini koruyun. Aksi takdirde bugün sabah gördüğüm gibi sizler de bir araca arkadan vurmak zorunda kalabilirsiniz istemeyerek. Çünkü kimse isteyerek kaza yapmaz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan videoyu bitirmeden önce Instagram'dan bizi takip ederseniz sevinirim. E, tamir alt tire atölyesi yazdığınız zaman bizi görebilirsiniz. Neydi sloganımız? Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı akşamlar efendim.